Ya arkadaşlar yeter, şu oyuncu Talha'yı linçleyin. Bakın ne yaptı bana, bakın. Bakın. Bakın ne yaptı. Bu videoyu benden çalmış arkadaşlar. Oyuncu Talha, bunu duyuyorsan bak seni anında linçlerim. Senden büyüğüm. 14 yaşındayım. Oldu mu? Bak. Senden bir yaş büyüğüm biliyorum. 13 yaşındayım demiştin. Bak benim videomsa videolar. Bir de tamam bana ne dedi. Videomu çalmışsın dedim yorumlar. Bakın benimki 12 saat önce. 12'ne bakın. Bakın 12 11 saat önce. Benden çalmış. Bir de bakın yorumuna. Bak. Bak benden çalmış dedim. Benden çalmış dedim. İki yanıt. Bak oyunun adını biliyorum ve oynuyorum videosunu bile çektim. Tamam bana ne. Onu 3 yıldır oynuyorum, sinir etme. Kardeş 14 yaşındayım, o videoyu silmezsen seni linçlerim Talhacım dedim. Benden çalmış dedim. Ona cevap vermemiş. Yalancı ya. Uf, tam bir yalancı. Dur, kalp atmış bana. Yok, atmamış. Arkadaşlar işte böyle çaldığı kanıt. Bay bay.